Evet, evet, topluluğa girdiğiniz zaman o toplulukta çok çabuk sivrilen, çok çabuk parıltısını diğer insanlara gösteren, insanlar tarafından ilgi gören bir yapınız var. Ama bu kalabalığın arkasından kendinizi kötü hissediyorsunuz ya da hastalanıyorsunuz. Bir şekilde sağlığınızı ya da duygusal sağlığınızı etkileyen şeyler oluyor ve bir süre toplum içine çıkamayacak bir duruma geliyorsunuz. Buna dikkat etmeniz lazım. Belki bunu önleyecek bazı tedbirler almak olabilir. Belki diğer insanların sizin enerjinizi almasını engelleyebilecek bir yol bulabilirsiniz. Yeni başlangıçlarla ilgili bir karar vermek üzeresiniz. Bu çok istediğiniz yeni bir şeye başlamak olabilir ya da çok uzun zamandır hayalini kurduğunuz, hep ertelediğiniz bir konu olabilir. Burada dikkatli olmanız lazım. Çünkü yakında bir karar vereceksiniz ve bu kararı verirken en az iki şey arasından birini seçeceksiniz. Bu kararı verirken hangi seçeneğin sizin için daha iyi olduğunu çok da hesaplayamayacak bir durumdasınız. Yani içinizdeki sese kulak vererek seçim yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü önünüz ileriyi görebilecek bir durumda değil olacaksınız. Burada bir kadından zarar görme ihtimaliniz var. Bu kadın bir erkeğin ilk eşi olabilir. Belki bir süredir küs olduğunuz bir insan olabilir. Sizinle tekrar barışmak istiyor olabilir. Buna karşı çok dikkatli olmanızı öneririm. Çünkü hiçbir zaman gerçek yüzünü göstermeyen, gerçek düşüncelerini, duygularını göstermeyen iki yüzlü biri. En az iki yüzlü, öyle diyeyim. Sanki 1000 tane yüzü var bu insanın ve sizin istediğiniz şeyleri de o da istiyor. Bu yüzden engel olmaya çalışıyor. Ya kıskançlığından dolayı böyle. Bilemiyorum.
Siz çalışmadan, üretmeden mutlu olabilecek biri değilsiniz. Özellikle de yaratıcı gücünüzü ortaya çıkarmanız gerekiyor mutlu olabilmek için, parıldayabilmek için. Bir dostunuz bu konuda size yardım etmeye çalışıyor. Umarım bu dostunuzu dinlersiniz çünkü size doğruları, doğru yönleri gösterecek bir dost. Ayrıca hayatınızda hem şefkat hem tutku verebilecek bir ilişki istiyorsunuz. Yani sırf aşık olmak, sırf sevmek, sevilmek hani genel anlamda yeterli değil. O insanın sizi aynı anda çocuğu gibi de sevmesi, şefkat göstermesi sizin için çok önemli. Bence aile kuracağımız insanların böyle insanlar olması lazım. Bu çok önemli. Buna dikkat etmelisiniz. Yani acaba sevdiğiniz insanda, ilgilendiğiniz insanda bu özellikler var mı? Çünkü eğer böyle biri değilse bu insan size acıdan başka hiçbir şey vermez. Evet, bu kadar anladım. Hoşça kalın. Bütün dilekleriniz gerçek olsun.